Merhaba sevgili arkadaşlar. 5. sınıf matematik ders kitabı sayfa 32 etkinliğimize devam edelim. Burada toplama işlemi ve çıkarma işlemi sorulmuş. Buradaki 27.483 ile 12.594'ü toplayıp buraya yazalım. 40.077. Daha sonra 27.483 ile 7.329'u topluyorum. 34.812. 7047 ile 12.594 topluyorum. 19.641. 7047 ile 7329 topluyorum. 14.376. 19.007 ile 12.594 topluyorum. 31.601. 19.007 ile 7.329 topluyorum. 26.336. Çıkarma işleminde ise yukarıdaki eksilenlerden sol taraftaki yan taraftaki çıkanları çıkartalım. 47.900'den 4072 çıkartıyorum. 43.828. Yine 47.900'den 36.540'ı çıkarttım. 13.360. 62.599'dan 4072 çıkartalım. 58.527. 36.540 çıkarttığımız zaman 26.059. 94.321'den 4072 çıkartalım. 90.249. 36.540 çıkarttığımız vakit 57.781. Sayfa 33 pekiştirelim. Buradaki toplama ve çıkarmaları yapalım. 8, 9 daha 17, elde var 1, 5, 8, 9, 0, 7, 2 daha 9, 3, 1 daha 4, 49.097, 7, 3 daha 10, elde var 1, 1, 1, 2, düzeltiyorum, 2, 1 daha 3, 9, 5 daha 14, elde var 1, 8, 12, 13, 134.320, 6, 5 daha 11, elde var 1, 5, 9, 10, elde var 1, 1, 1, 2, 7, 1 daha 8, 9, 1 daha 10, 108.201, 5, 1 daha 6, 3 ile 0 topladım 3, 4, 4, 3, 34.436. Çıkarma işlemi 0'dan 0 çıkartıyorum. 0, 0'dan 5 çıkmaz, komşuya gittim. 2 kaldı. Burası oldu 10. 10'dan 5 çıktı 5. 2'den 4 çıkmaz. Komşuya gitti. 12'den 4 çıktı 8. Komşuda kaldı 6. 6'dan 8 çıkmaz. 16'dan 8 çıktı 8. Burada kaldı 5, 2. Geldik buraya. 90.000'den buradaki sayım çıkacak. Dikkat ettiyseniz burada hep 0 olduğu için, yani komşuya gidiyor. Hepsi birbirinden 0, 0, 0 olduğu için yan taraftan onluk kalıyor.
Onluk, yüzlük, binlik derken buraya geliyoruz. Burası 8 kalıyor. Burası oluyor 10. Bir tanesini buraya veriyor. Burada kalıyor 9. Burada 10 vardı. O da yan tarafa verdi. 9 kaldı. Aynı şekilde burası 10, burası 9. 10'dan 9 çıktı 1. 9'dan 9 0, 9'dan 9 0, 9'dan 9 0, 8'den 8 çıktı 0. Dikkat ettiyseniz aslında ikisinin arasında 1 var. 3'ten 4 çıkmaz. 13'ten 4 çıktı 9. Burada kaldı 3. 3'ten 0 çıktı 3. Burada 0 var. 0'dan çıkmaz. Komşuya gitti. O da komşuya gitti. Burası 6. Burası 10. Bir tanesi verdi. Burası 10. Burası 9 kaldı. 10'dan 1 çıktı 9. 9'dan 9 çıktı 0. 6'yı aynen indirdik. 60.939. Son sorumuz 4'ten 1 çıktı 3. 4'ten 1 çıktı 3. 0'dan 9 çıkmaz. 10'dan 9 çıktı 1. Burada kaldı 6. 6'dan 5 çıktı 1. 8'den 4 çıktı 4. 41.133. İkinci soru. Şehir içi ulaşımda 1732 kişi taksi. Taksi kullananların 2432 fazlası otobüs. O zaman önce şöyle T taksi 1732 diyorum. Otobüs O diyorum. Otobüs 2432 değil arkadaşlar. 1732 olan taksilerden 2432 fazla. O zaman otobüsü bulman için 2432 ile 1732'yi toplamam gerekiyor ki otobüstekileri bulalım. 4, 3, 3, 6, 7, 4, 11 elde var. 1, 4. 4164'te otobüs. Otobüs kullananların 1340 fazlası da metro. Metroda otobüs kullanan 4164. Bunun 1340 fazlası olduğu için 1340 eklemem gerekiyor. Toplayalım. 4, 10 elde var. 1, 3, 4, 5, 5. Bana niye soruyor? Toplamlarını sorduğu için 5504 metro, 4164 otobüs, 1732 de taksi. Hepsini toplayalım. 4, 4, 8, 10 elde var. 1, 9, 10, 16 elde var. 1, 8, 9, 14 elde var. 1, 5, 9, 10, 11. Toplamı 11.460. Üçüncü soru. Bahri 7432 sayısından bir sayıyı çıkardığında rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı en küçük doğal sayıyı buluyor. Evet. Rakamları birbirinden farklı en küçük doğal sayı 1, 0, 2, 3. Yani 1023'tür. 7432'den kaç çıkarsam 1023 kalır. Bunu bulmak için ben 7432'den 23'ü çıkartalım. 1'i düzeltiyorum. Çıkarttık. 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıktı 9. Burada kaldı 2. 2'den 2 çıktı 0. 4'ten 0 çıktı 4. 7'den 1 çıktı 6. 6409. Dördüncü soru. Yukarıdaki farklı rakamlar verilmiş. Bu rakamları kullanarak yazabilecek en büyük 5 basamaklı doğal sayı ile. Evet, en büyük 5 basamaklı dediği için büyüklerden başlıyorum. 6, 5, 4, 3, 0. 5 basamaklı yazdık. En küçük 5 basamaklı dediği için 0'ı en başa alamam. Mecburen 3'ü koyacağım. Daha sonra 0, sonra 4, 5, 6. Farkını soruyor. Çıkartalım. 10'dan 6 çıktı 4. Burada kaldı 2. 12'den 5 çıktı 7. Burada kaldı 3. 13'ten 4 çıktı 9. Burada kaldı 4. 4'ü aynen indiriyorum. 3. 34.974. Beşinci soru. Bir toplama işleminin sonucu 7396 sayısından küçüktür. Toplanan doğal sayılardan biri 4346 ise 4346 ile başka bir sayıyı topluyorum. Toplamım 7396 oluyor. Hatta bundan küçük olması gerekiyor. Ben 7396 olarak düşüneyim. Bu sayıyı bulayım. Küçük olacağı için bir küçüğü olacaktır. 6 ile kaç toplarsam 6 olur. Burası 0. 4 ile kaç toplarsam sonu 9 ile biten bir sayı 5. 3 ile kaç toplarsam 3 olur. Burası da 0. Burası da 3. Ben 3050 ile toplarsam 7396 olur. Küçük olacağı için arkadaşlar bunun bir küçüğü olması gerekiyor. Yani 3049. Sayfa 35. Aşağıdaki işlemleri zihinden hesaplayarak bulduğunuz sonuçları noktalı yerlere yazınız. 62 ile 58'i toplayalım. 120. 43 ile 49 toplayalım. 92. 77 ile 36'yı toplayalım. 113. 51 ile 24'ü toplayalım. 75. İkinci soru. Bir işlemi zihinden yaparak yandaki adımlar izlenmiştir. Buna göre zihinden yapılan işlemi ve kullanılan stratejiyi bulalım. 21 ile 10 toplamış 31. Daha sonra bir daha 10 eklemiş 41, bir daha 10 eklemiş 31. Burada 3 tane 10, bir 30 ekledik. Daha sonra 7 de burada var 37. Demek ki ben 21 ile 37 sayısını toparlıyorum. Bunu nasıl topladık arkadaşlar? 37'de 3 onluk olduğu için önce 3 tane onluk ekledi. Daha sonra 1'liği ekledi.
Üçüncü soru. Mustafa 38 ile 47 sayılarını zihinden toplama işlemi yapıyor. Yandaki adımları izliyor. Buna göre hangi adımda hata vardır? Bakalım. 38 ile 47. 47'nin üzerine 3 eklemiş. 50 bulmuş. Daha sonra 38'den 3 çıkartmış. 35 bulmuş. 38'e 50'yi toplamış. 88. Evet, burada 38 ile değil arkadaşlar. 35 ile toplaması gerekiyordu. 35 ile 50'yi toplayıp buranın 85 olması gerekiyordu. Dördüncü soru. Ezgi 14, 25, 16, 35 işlemini kolay toplanan sayıları gruplandırarak zihinden toplamak istiyor. Bu strateji uygun işlem adımları yapalım. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar 14 ile 16'yı toplarım ben. Burası 30 olacak. 25 ile 35 topluyorum. Burası 60 olacak. Daha sonra 60 ile 30'u toplayalım. Cevabımız 90. Sayfa 36. Aşağıdaki işlemleri zihinden hesaplayarak bulduğunuz sonuçları noktalı yere yazınız. 68'den 36 çıkartalım. 32. 97'den 49 çıkartalım. Bunu 50 olarak düşünelim. 97'den 50 çıktığım zaman 47. Bir de orada vardı. 48. 41, 18. Bunu 40 olarak düşündüğümüz zaman 22 yapar. Bir de orada 23. 56, 29. Bunu 30 olarak düşünelim. 56'dan 30 çıktı. 26 bir daha ekledim. 27. Sayfa 37. Görselde verilen işlemi zihinden hesaplayınız. Bu işlemi yaparken hangi stratejiyi kullandığınızı açıklayınız. Evet, 26 ile 24'ü ben topladığım zaman 50 olacak. 50'nin üzerine 17 akıldan ekliyorum. Cevabımız 67. İkinci soru. Evet, burada adımları verilmiş. Buradaki sayıları soruyor. 39'dan 10 çıkartmış. 29, 29'dan bir daha 10 çıkartmış. 19 daha sonra 6 çıkartmış. Dikkat ettiyseniz 2 tane onluk 1 6 çıkarmış. Yani 26 çıkarmış. Kaçtan? 39'dan 26 çıkartmış. 13 kalmış. Üçüncü soru. 54 ve 23 sayılarını zihinden toplama istemiş. Hangi adımda hata var? 54 6 toplamış. 60 23'e 6 eklemiş. 29 60'a 29 toplamış. 89. Evet, burada arkadaşlar 54'ü 60'a tamamlamış, eklemiş. Evet, bir tanesini 6 eklediysek öteki sayıdan da 6 çıkartmamız lazım. Burada çıkarma işlemi olması lazım. 23'ten 6 çıkartıp 17 olması gerekiyor. 60 ile 17'yi toplayıp da cevabımızın 77 olması gerekiyor. Dördüncü soru. Buradaki işlemin stratejisini bize sormakta. 24 eşittir 20 artı 4. 78'den 20 çıkarttı. 58 daha sonra 4 çıkarttı. Demek ki arkadaşlar ben 78'den normalde 78'den 24'ü çıkartmam gerekiyor. Önce ne yapmış bakın, 24'ü 20 ve 4 olarak ayırmış. Önce 20 çıkartmış, sonra 4 çıkartmış. Beşinci soru. Bu işlemi yaparken hangi stratejiyi kullandınız? Evet, ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu 97. Ben bu 97'ye 3 ekleyeceğim.
100 olacak. 78'den de eklediğim 3'ü çıkartacağım. 75 olacak. İkisini topluyorum. Cevabım 175. 6. Selda zihinden çıkarma işlemini yaparken yandaki adımları izlemiştir. Buna göre Selda'nın yaptığı çıkarma işlemleri kullandığı strateji bakalım. 10, 20, 30, 40, 2 de burada var. 42 çıkarmış. 86'dan 42 çıkarma işi yapmış. Ne yapmış arkadaşlar? Önce onlukları çıkartmış. Daha sonra birliği çıkartmış. Cevabımız zaten 44. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.